Hangi müdür? Mustafa Bey değil mi? İsmi?
Göbekte de
Dışarıdaydım ben.
Toplumumuzda okuma için o kadar ısrarcı olmamıza rağmen maalesef okuma oranı çok az. Ama şunu şöyle ifade edebilirim ki dünya gençler yarışında kim bir cümle daha fazla biliyorsa, kim bir kelime daha fazla biliyorsa bilsin ki o öne geçmiştir. Hiç bunun tartışması yoktur. Bazen hayatımızda bir şeyi öğrendiğimde şunu diyorum: ya keşke bunu 20 sene, 30 sene önce bilmiş olsaydım, hayatımı belki farklı bir istikamete koyardım dediğim çok şeyler var. Hala Yunus Emre'den, Mevlana'dan ve diğer büyük İslam alimlerinden okumaya ben devam ediyorum. Dinlemeye devam ediyorum. Yunus Emre yılı ve Türkçe yılı. Yunus Emre'ye baktığımız zaman evet bir Özbek köylüsü ama Mevlana onu gördüğü zaman ayağa kalkıyor, hürmet ediyor, ayrıcalık tanıyor ki Mevlana kitaplar içerisinde büyümüş, babası tarafından eğitilmiş, Şems tarafından özel eğitime tabi tutulmuş büyük bir alim, büyük bir evliya ama bir Özbekli, bir köylü bakın okumayla nerelere gelmiş. Mevlana diyor ki ben hangi köye gittiysem o Özbek köylüsünün ayak izlerine rastladım. Aslında bunu manada da yorumluyorlar. Hangi manevi makama çıktıysam benden önce o Özbeklinin, Özbek köylüsünün ayak izlerine rastladım diyor. Bunlar nasıl oluyor? Bu insanlar yüzyıllardır nasıl iz bırakmışlar? İşte Kur'an oku dediği için okumuşlar ve bugüne kadar izleri kalmış. Sözlerime Yunus Emre'nin bir dörtlüğüyle son vermek istiyorum. Elif okudum ötürü, pazar eyledim götürü, yaratılanı sevdim, yaratandan ötürü. Hepinize saygılar.
Hadislerin de içinde olduğu, kelam-ı kibarların içinde olduğu, vecizelerin, atasözlerin içinde olduğu 1111 özlü söz hazırladık. Yunus Emre'nin İzinde diye bir kitabımız var. İçinde 90'dan fazla Yunus Emre'ye ait şiirler var. Onun dünyasını, onun kültürünü, Anadolu'yu bize yurt yapan zihniyeti bugünkü insanlara anlatmak amacını güttük. Mehmet Akif'in hayatından önemli iz bırakan şiirleri bir araya getirdik. Altlarına da hem Yunus Emre'nin kitabında hem de Sefahat kitabında yer alan şiirlerde bilinmeyen kelimelerle ilgili alta bir sözlük hazırladık. Son olarak da Bizim Hikayelerimiz adı altında 17 hikaye, Türk Edebiyatı'nın en iyi hikayeleri. Baktığımız zaman hayat dersi alacak hikayelerdir bunlar.
Maalesef bu internet belası, bu sosyal medya, rahatçılık, televizyon, bütün çocukları, bütün herkesi etkiledi. Her şey zaten kitaplarda var. Aradığımız, başımıza gelen bu felaketler, şimdi yüzyılın felaketini Orta Doğu yaşıyor. Bir Haçlı seferiyle karşı karşıyayız. Bunu anlamak için kitapların içine girmek lazım. Başımıza gelenlere ve gelecekleri de oradan öğrenmek lazım. Çıkış yolunu da oradan öğreneceğiz.
Büyükşehir Belediyesi'nin önceliğindeki bu kitaplar aslında insanların önünü açar. Şimdi biz Müslümanız, İslam dini der ki ikra, ilk ayet oku. Hazreti Ali der bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu der. İlim şiddet olsa gidip öğrenin der. Bunu İslam dini der. O zaman gerçekten bizim öncelikle muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için okumak, öğrenmek, öğretmek lazım.
Kitaplar bizim hayat ortağımız, arkadaşımız. Bunların da nesilden nesile kitap da okundukça gençleşir diyerekten bu kutlu yolda emek sarf eden buradaki tüm hazırını ve destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ü tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.